Türkiye için bir öngörülerinizi alacak olursak, e, siz e, zannediyorum Türkiye'nin yeniden Osmanlı dönemindeki gibi e, bölgeye hakim, eski gücünde bir ülke olmasını istiyorsunuz.
Evet. İnşallah.
E, dünyaya yön veren bir ülke olmasını istiyorsunuz. Bu konuma Türkiye gelebilecek mi?
Zaten e, yani yüzyılların mirası bu. Arada ne geçti? Bütün İslam ülkeleri bunu istiyor. Bütün Türk devletleri istiyor.
Yani istiyorlar mı gerçekten yani?
Gidin Azerbaycan'a. E, tabii ki gidin Azerbaycan'a sorun. E, direkt Türkiye'nin yönetiminde olmayı istiyorlar hatta. Türkiye ile sınırlarımızı kaldıralım. Tek devlet olalım diyor Azerbaycan.
Bunu resmi olarak ifade ediyorlar mı?
Tabii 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 gidin konuşun. Yani özel sohbetlerinde hepsi söylüyor.
Peki engel ne?
Ee, azim, yürek, kararlılık, imanlı bir toplum gerekiyor. Daha güçlü bir topluluk gerekiyor. Daha imanlı bir topluluk gerekiyor.
Tabii Türkiye kendi içerisinde birçok sorunla boğuşuyor. Yani hem ahlaki hem maddi manevi bir sürü sıkıntılar var. Ee, işte birçoğuna göre ülkenin ekonomik yapısı da dışarıya bağımlı halde. Böyle bir yapıdan, böyle bir idealinizdeki ülke idealine nasıl Türkiye geçecek?
İman edilir, samimi istenirse Allah'ın yapmayacağı şey yoktur. Samimi istenmesi gerekir. Samimi Allah'a teslim olması gerekir. Bunu biz yapmayacağız. Allah yapacak. Allah'ın bizden istediği sadece samimi olmamız, candan Allah'a teslim olmamız, Kuran ahlakına tam uymamız. Bu olduğunda Allah'ın vaadi var zaten.
Evet.
Nur suresinin elli beşinci ayetinde vaat etmiş Allah.
Evet.